Herkese merhabalar, ben Efzud. Esatis.uyap.gov.tr sitesini inceliyoruz. Bu üstte gördüğünüz elektronik ortamda sonuçlanacak ihaleler seçeneğini seçtiğimizde eskiden herhangi bir sonuç vermiyordu ama artık bütün ihaleler elektronik ortamda sonuçlanacak. İyi olmuş, güzel olmuş. Yani bu olaya sevindim. Burada da açıklama metni var. Artık diyor mezat salonlarında değil, şeffaf ortamda yapılacak. Bence makul ve mantıklı. Yani 2022 yılında teknolojinin had safhaya geldiği, herkesin internet ortamında bulunduğu ortamda bence iyi olmuş. Eskiden otoparklarda, işte mezat salonlarında 3-5 kişi teklif verirken artık 151 kişi Türkiye'nin herhangi bir noktasından, herhangi farklı farklı noktalarından 151 kişi bu araca teklif vermiş ve araç ederinde satılacak. Yani şu anda 50-51 bin lira civarında. Piyasası da bu kadar hemen hemen. İşte ne oldu? Ne oluyor yani? Alacaklısı yani icradan satılıyor. Buradaki araçlar icralık araçlar arkadaşlar. İcralık aracı bir alacaklısı var ve bu alacaklısı artık tam parasını cebine koyuyor. Yani 50 bin liraya bu araba 50 bin liraya diyorsa 50 bin lirasını cebine koyuyor. Eskiden nasıldı? İlana çıkıyordu. İşte mezatta, açık arttırmada ya 3-5 kişi geliyordu ya da farklı dolaplar dönüyordu. Adam bunu 30 bin lira alıyordu. Yani alacaklının cebine 30 bin lira giriyordu. Şimdi tam parası giriyor. Makul olmuş. Sistemi sevdim. Bence makul. Ama şunun önüne hala geçilmiyor. Bakın şu görüntünün önüne hala geçilemiyor. Yani bunu yapan adam belli. Bu arabanın bu hale geldiği belli. Bunu ne zaman inceleyecekler? Şu işleri ne zaman düzeltecekler? İnsanların zihniyeti ne zaman düzelecek? Bu da ayrı bir konu. Ama bunu yapanın yanında hiçbir zaman kârı kalmaz. Bunu da söyleyeyim. Bizim siteyle e-ihale sitesindeki geneldeki araçları yorumluyorum biliyorsunuz. Orayla buranın arasındaki farklar neler? Oradaki araçları aldıktan sonra hızlı bir şekilde yola çıkartamıyorsunuz. Ama burada şeyi düştükten sonra icra kaydı aracın üzerinden düştükten sonra araç yola çıkar. Bu araca mesela 47 kez teklif verilmiş. Demek ki rağbet görüyor. Rağbet görmesi niye teklif verilsin? 45 teklif verilmiş. Hoş şeyler, güzel şeyler. Ha, resimleri çok iyi değil. İncelemeleri çok iyi değil. Yani e-ihalede aracın çalışıp çalışmadığını da görebiliyorsunuz. Yani orada öyle yazıyor.
Ayrıca gümrükteki araçları yakınınızdaysa, yakınınızdaki bir gümrükteyse gidip içine, yani kapılarını açıp içine de bakabiliyorsunuz. İç fotoğraflar da var ama burada iç fotoğrafları yok. Kapıları kilitli bir şekilde duruyor. Kapısı açık olan var mı bilmiyorum. Mesela şöyle dandik fotoğraflar da olabiliyor. Bunları ya icra müdürlüğünde çalışanlar ya da otoparkçılar çekiyordur diye düşünüyorum. Güzel araçlar olur. Her zaman güzel araçlar olur. Akıllı, makul, yani para yatırılabilecek arabalar olabilir. Plakalar oldukları için araçları sorgulayabiliyorsunuz. Tramer kayıtlarına baktırabiliyorsunuz. Gidip elinizde boya makinesiyle boya kalınlıklarını ölçebiliyorsunuz. Tabii ki de araçları biraz tanımak lazım, bilmek lazım. Mesela bu aracın huyu nedir? Eğrileri bozulur mu? Eğrimatikleri bozulur mu? İşte herhangi bir sorun yaptığında kupasıyla şasisinin ayrıldığını biliyorsanız tabii ki de bir sıkıntı olmaz. Mesela bu TDV6. TDV6 2011'lerde, 2010'larda var. Daha önce farklı motorlar vardı. Bu mesela 3000 dizeldir. Bunun bir de SDV'si vardır. SDV daha dayanıklıdır bunlara göre. Bunları bilen kişiler, bu araçları tanıyan kişiler, yani şu aracın duruşu da güzel. Çok kötü durmuyor. Yani yerine gidip dediğim gibi boya kalınlıkta da bakılsa, plakasını sorgularsanız az çok bir bilgi edinmiş olursunuz. Genelde ya yolda yakalanıyor bu araçlar ya da bir otoparkta bir yerde yakalanıyor. Öyle geliyor, öyle çekicilerle çekilip buraya geliyor. Olabilir. Araçlar alınabilir araçlar diye düşünüyorum tabii ki de bu çok şey değil. Mesela bakın şu araçta 2007 yılında üretilmiş araçlarda 3 harf, 3 rakam yoktur. Burada 3 harf ve 3 rakamı görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Bu araç biz yani şundan bir belki 5 yıl önce, yani CS C ile başlayan plaka denk geldiğine göre 3 veya 5 sene önce el değiştirmiş veya sürekli el değiştiriyordu. İyi veya kötü yanları olabilir. Ya çok bakımlı olabilir ya da sürekli arızalıdır, çok fazla el değiştirmiş olabilir. Bunları bilmek lazım. Konuyu da çok fazla uzatmayacağım. Ben icradan araç alma taraftarı değilim. Sadece gelinen noktayı, yani artık tamamen e-ihale şeyi, internet üzerinden yapılıyor olması hoş bir şey. Bizim e-ihale sitemizden yaptığım, yani benim e-ihale sitesinden yaptığım araç yorumlarında da görebilirsiniz arkadaşlar. Biz e-ihaleciyiz. Burada da araçlar masraflı mı? Bazı masraflar olabilir ama tabii bizim e-ihale kadar değil. E-ihalede aracı yola çıkarmak için belli başlı masraflar olabiliyor. 10 bin liraya kadar para harcayabiliyorsunuz ama burada aracı alıp yola çıkartabilirsiniz. Direkt yola çıkarsınız ama e-ihalede aynısı değil.
Konuyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Güzel güzel videolar gelmesi için çaba sarf ediyorum. Bilgilendirme amaçlı videolar çekiyoruz. Kanalımıza abone olun. Farklı amaçta, farklı sizlere farklı içerikler çıkarmak için çabalar sarf ediyoruz tabii ki de. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğenelim ve kanalımızı paylaşalım arkadaşlarımızla, araç almayı düşünen insanlarla. Yine sorularınız olursa, istekleriniz olursa gerçekleştirmeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan güzel içerikler gelecek.